Hazreti Ali'den Öğütler. on dördüncü Öğüt. Kavga ve çekişmekle sevgi birleşmez. Allah'ın istediği şey sevgidir. Peygamber Efendimizin ilmi de Allah ilmidir, sevgi ilmidir. İnsanlardaki bütün bu sıkıntıların, hüzünlerin nedeni, hep dışa bakıştan, bencil yaşayışlardan kaynaklanıyor. Sevgiler hep dışa sunuluyor, bu yüzden insanlar gamdan, sıkıntıdan, üzüntüden bir türlü kurtulamıyorlar. Şehâdetin mânâsı, Eşhedü en la ilahe illallah, yani, şehâdet ederim Allah'ım, bütün cihan boş, ancak sensin Allah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, yine şehâdet ederim Allah'ım, Hazreti Muhammed gibi sana kulluk edeceğim ve topluma senden söz edeceğim demektir. İşte şehâdet budur. Şehâdet ağızdan çıkıp kulaklar işitti mi, onun manasına inip manasında yaşamak gerektir. Eğer Müslümanlar şehadetlerinde yaşasaydılar, hiçbir zaman kötülük yapmaz, birbirleriyle kavgaya savaşa girişmezlerdi. Çünkü hepsi Muhammedileşir ve tertemiz insanlar olurlardı. Herkes tarafından sevilen ve sayılan insanlar olurlardı. Dünya bir barış, sevgi yuvası olur ve huzur içinde yaşarlar, yaşatırlardı. Hazreti Muhammed Efendimizin dini yüksek ahlak üzerine kurulmuştur. Allah, bizleri sevgi için, sevmek için yaratmıştır. Allah'ın en büyük mucizesi insandır, yani sizlersiniz. Mevlana'mız da şöyle der. Sevgisiz ve aşksız geçen ömrü ömür sayma. Eğer sevgi olmadan, aşk olmadan yaşıyorsan, bil ki sen ölmüşsün. Ama Hakk'a gönlün varsa, muhabbetin varsa, o zaman sen, Hak ile yaşıyor ve yaşatıyorsun. İki kardeş bile, bazen birbirlerine zıt olabiliyorlar, fakat iki Allah aşığının birbirine zıt olduğu görülmüş müdür? Biri ister ki öbürü ihya olsun, öbürü de ister ki diğeri ihya olsun. Onların birbirlerini sevmeleri, ebedi hayat demektir. Bütün amacımız kavgadan, çekişmekten uzak durmak, Hazreti Muhammed'i, Hazreti Mevlana'yı güzel tahsil etmek ve Yaratan'dan ötürü bütün topluma sevgiyle bakmak, sevgiden söz etmek olmalıdır. Böyle davranırsak Allah katında iyi bir yere sahip oluruz. Bütün olay kendini tanıyarak, insanca yaşamaktır. Tasavvuf dediğimiz Allah yolu, ne okuma, ne yazma, ne riyazat, ne başka bir şey, hiçbir şey değil, sadece karşılıklı sevgidir o kadar. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.